Merhaba arkadaşlar, ben Olcay. Bugün sizlerle yine bir bölümde ne yapacağız derseniz araçlara bakacağız. Daha doğrusu şuradan B M X'leri görüyorsunuz. Bir de motoru gördünüz. Bir de şu motoru gördünüz. Devamını göstermeyeceğim. <laughs> Ee, birini biliyorsunuz, diğerini de biliyorsunuz. Bakalım bunu bilecek misiniz? Evet, gördüğünüz gibi üç tane siyah sarı aracım var. Bu araç zaten dandik bir araç. Ee, bu aracı niye aldım derseniz e, ücretsiz bu, bedava. Ben de bunu böyle öylesine satmak da yok bu aracı. Ondan öylesine aldım. Şimdi bu aracı yolda gördüm var ya, ne, ne kadar zamandır duruyor ha. <laughs> Bu aracı yine aldım. Böyle, e, bir görevde motora e, motor gerekiyordu. Sonra bu aracı yine yolda gördüm, aldım. Ee, bunu internetten, bunu da internetten aldım. Niye derseniz hep motor falan, böyle motor yarışı falan oluyordu. Bu B M X'leri hileyle renk değiştiren B M X yaptım. Ee, ve son üçlü. Bu Eder Bugatti Veyron gerçeği. Bunu yaptım. Niye yaptım? Bu benim ilk hızlı arabamdı. İlk hızlı arabamı böyle yaptım. Sonra armorlu kurumam var. Yani Mitsubishi Lancer bu, biliyorsunuz. Ee, Mitsubishi Lancer'ı da armorlusu beş yüz yirmi beş bin dolar. Hatta şöyle size internetten gösterebilirim. Ee, öncelikle bakın, Eder'ı da görüyorsunuz burada. Eder nerede? Evet, Eder bu. En baştaki hali biraz garip ama yine sonradan çok güzel haller alıyor. Ondan başka bu T yirmi, bu önceki videomda gösterdim size. Bu da çok güzel bir şey. Aa, ondan sonra da şuradan göreceksiniz armorlu kurma. Bu armorsuzu, bu da armorlusu. Ben e, bunu seviyorum. Hem içinde de vurulmuyoruz. E, böyle güzel oluyor. Yani bir dakika, bir şey gördüm. Ne yazıyor burada? Tag Life mi yazıyor? Ne? Allah Allah. Her neyse. Bir de bu aracın e, siyah sarısı var bende. Gördüğünüz gibi. E, paraları bu iki milyon iki yüz bin dolar. Bu bir milyon dolar. Bu da beş yüz yirmi beş bin dolar. Bununla bu full armor, e, full her şey fullken bunda tek rengini değiştirdim gördüğünüz gibi. Hatta önceki videomda söyledim. Rengini değiştirdim. Hepsini böyle renk yaptım. E, bu araçları da yok edeceğim. Tek bunu da ne yapacağım? Böyle sarı siyah aynısından yapacağım. Oluyorsa. Yani üç araç bir motorum olacak. Başka B M X'lerden hep böyle sarı renk yapacağım bunları. He, bir siyah, bir sarı, bir siyah. E, iki sarı, bir siyah yapacağım B M X'lerimi. <laughs> Bunları da yok edeceğim. Öncelikle Adder'ımla gezelim. Kurumayı gördünüz. T yirmiyi de gördünüz. Ee, Adder'ımla gezelim bugün. Adder'la ne yapacağız? Gezeceğiz. <laughs> Kornası yine. Bir dakika şu radyoyu kapatayım. Böyle Noel radyosu var bunun. Çok beğendim ya. Bildiğiniz gibi değil, çok beğendim ben. O yüzden aldım. Bu araç da çok kayıyor ya. Oha. Arabama ne yaptınız lan? Her neyse. Şimdi tek bilmediğiniz araba bu oldu. Sanırım bununla da şöyle biraz turlayalım ya. Şöyle. Oo! Abi var ya, bu kaçıncı tag life'ım benim ya. Var ya, bir kere sniper'la e, jettekini vurmuştum. E, ondan başka oha. Abi e, jettekini sniper'la vurmuştum. Bunda da gördüğünüz gibi e, araçla kaydırarak, ya bu oyunda gerçekten kaydırmak çok son derece zor. E, bununla da kaydırarak iki tane engeli açtık. Ya zaten bu araç da çok kaygan bir araç olduğu için çok da şaşırmadım <laughs> doğrusu. Her neyse. Ee, ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ya paramız yok bizim, paramız. Parasızlıktan öleceğiz. Evet. Şimdi o aracı biraz daha gezdirelim. Zaten camları da bakın ya. Şuna bakın ya. Sonra size bir sürprizim var. Ne var dersiniz? Size size araç göstereceğim de nerede bu? Yok la. Yok, bu araç yok.
Yok lan bu. Burada limuzin olması gerekiyordu. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Simon ne diyorsun? Aha, oha. Abi ben şimdi onunla... Abi bak şimdi o var ya. Demek mi beni öldürüyorsun ha? Hem de Türk. Ben şimdi. Erim Kaan. Daha fazla ilerleyemeden önünü kapatalım. <laughs> Demek beni öldürüyorsun ha. Arabam arabam demem. Seni roketle. Puf. <laughs> Sniper'la da alırız gerçi. Kaç level ki o? otuz üç. Oho, daha bunun öğreneceği çok şey var. Bu da bana şeker şeker. Hmm, ne yapalım? Of, evet, sniper'la aldım onu. Gördüğünüz gibi sniper'la aldım. Bir dakika. Tamam. Arkadaşlar da teker teker gidiyor. Abi ne yapıyor ya? Of. Ne aldım be? Her neyse. Şimdi şu videoyu da, yani bu videoyu şöyle sonlandıralım. Nasıl sonlandıralım? Şık bir ölümle. <laughs> Neyle yapalım? Evet. Böyle. Elimize silah alalım. yirmi bir. <laughs> Çakalım kafaya. Puf. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.